Arkadaşım, umut satmıyorum, gerçek bilgi veriyorum. Sosyal medyada millet ne diyor biliyorsun. Ben seni abstinensiz geçiririm, sana garanti veriyorum, iki promille bile olsa geçersin. En nefret ettiğim sistem umut satmak. Birkaç gerçek noktayı anlatayım mı? Üstelik kafadan değil, bak neyle. dört yüz elli sayfalık kanun kitabı. Acaba o akıl verenler bu kitabı kaç kere okudular? Bu kitap yani M P U Beurteilungskriterien Leitfaden Almanya'daki tüm psikologların seni değerlendirirken kullandığı resmi kaynak, yani tabiri caizse M P U'nun kanunları. Ve ben sana şimdi bu kitaptan konuşmak istiyorum. Bu kitap ne diyor? Eğer ilk kez alkollü yakalandıysan ve promilin iki nokta altında ise, iki nokta sıfırın altında ise, davranışlarında samimi ve inandırıcı bir değişim gösteriyorsan, o zaman kontrollü içme yöntemiyle M P U'yu geçmen mümkün. Yani herkes için otomatikman on iki ay Abstinenz şart değil. Tamam, bu doğru. Ama şimdi dikkat. İkinci kez yakalananlar hele bir nokta bir promilin üzerindeyse veya ilk yakalanmada iki nokta sıfır promil veya üzerindeyse ya da alkollü olarak kaza yaptıysan kitap açık bir şekilde söylüyor. Bu kişilerde alkol bağımlılığı veya kötüye kullanım şüphesi vardır. Ve bu durumda genellikle altı ile on iki ay Abstinenz şarttır. Ben burada çıkıp sana ben seni kesin geçiririm falan demiyorum. Böyle sihirli formüller sunmuyorum. Hayal satmıyorum. Bilgi veriyorum. Elindeki duruma göre ne yapman gerektiğini anlatıyorum. Benim durumumda ne gerekir diyorsan o zaman işte yorumlara promil oranını yaz. Sana bu kitapta kitaba göre ne yapman gerektiğini söyleyeyim. Zamanını ve paranı boşa harcama. Doğru bilgiyle hazırlan. Videoyu beğen, takip et. Seni bu işte doğru yönlendirmek için buradayım. Unutma, hayat bir yolculuk. Dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.